Değerli izleyenler, T V yüz muhabiri Gülay Alaca arkadaşımız olay yerinde, ayrıntıları şimdi Gülay'dan alacağız. Gülay.
Evet Gizem, senin de aktardığın gibi şu anda olay yerindeyiz. Dün önce istinat duvarı çökmüştü. Daha sonrasında da üniversite binasında çökme yaşandı. Şu anda burada harfiyat çalışmaları yapılıyor. Hemen arkamda biz de tam da o noktayı görüntülüyoruz. Serkan Topal'ın görüntüleri geliyor ekranlarınıza. Dün saat on altıda hemen bulunduğumuz yerde, karşımızdaki yerde tam bir inşaat çalışması yapılıyordu. İşte o inşaat çalışmasında istinat duvarı çöktü ve bu çökmenin ardından yan taraftaki hemen bitişiğindeki üniversite binasında da e, çatlaklar meydana geldi. Neyse ki o anda durum fark edilip hemen bina boşaltıldı, tahliye edildi. Hatta önlemler arasında elektrikler de vardı. Hemen binanın elektrikleri de kesildi. Neyse ki bu nedenle erken tahliye nedeniyle can kayıpları yaşanmadı. Sadece üniversite binasında da değil, hemen çevresindeki binalarda tahliye edildi. Tabii burada can kaybı yaşanmadı ama şunu da aktarabiliriz. Üniversite binası diyebiliriz ki ki sizler de şu anda görüyorsunuz o görüntüleri, yerle bir oldu. Üniversitenin tam karşımızda üç tane bloğu var burada. E, bloğun ilk bloktaki sağ taraf şu anda oranın sol kısmı tamamen aşağıya göçmüş durumda. Ve yine ortadaki bloğa baktığımızda oranın da çatısı aşağıya doğru göçmüş durumda. Bununla birlikte alt katlarda çökme meydana gelmiş. Ve diğer tarafında da binanın diğer tarafı çok dışarıdan hasar görünmese de içeriye baktığımızda aslında içeride de hasar büyük. Binanın üç bloktan oluşuyor dedik. Sol taraftaki üçüncü blokta ise şu anda gördüğümüz kadarıyla, dışarıdan görünen kadarıyla bir hasar oluşmamış görünüyor. Ancak diğer taraflar şu anda kullanılamaz halde. Tabii can kaybı yaşanmadı. Dün erken tahliye oldu diyoruz ama hafta içi olsaydı, yani burada binalarda derslikler vardı haliyle, bir üniversite binası. Dolayısıyla can kaybı yaşanması çok olası bir durumdu. Neyse ki felaketin eşiğinden dönüldü. Hemen inşaatta da tabii çalışmalar bir taraftan yapılmaya başlandı. Harfiyat çalışmaları var burada. Şu anda da o çalışmalar hız kazandı. Etrafımızda birçok harfiyat kamyonunu görüntülüyoruz ve onlar içeriye girip o çalışmalarını devam ediyorlar. Üniversitede ise e, kimse yok. Tabii aslında herkes en çok da bunun neden olduğunu merak ediyor. Yani burada bir inşaat çalışması vardı. E, devam eden bir çalışmaydı. Günlerdir daha öncesinden de devam eden bir çalışmaydı. Ancak dün e, daha sonra dün çalışma devam ederken inşaatta aşağıda zemine daha e, aşağıdaki zemine gelindiğinde o zeminin yumuşak olduğu söyleniyor. Yani dışarıdan aldığımız bilgilere göre şu an bir soruşturma açıldı. Net bir bilgi yok ama dışarıdan aldığımız bilgiye göre, iddiaya göre diyeyim ben, zeminin biraz daha yumuşak olduğu söyleniyor ve bu zeminden dolayı aslında inşaat çalışması belki durabilirdi, ek önlemler alınabilirdi ama anladığımız kadarıyla belki de göz ardı edilmiş olabilir ve o yüzden de İnşaatta işte bu istinat duvarı çökme meydana gelmiş olabilir. İstinat duvarının çökmesiyle de zaten üniversiteyle birlikte hemen bitişik duvarları ve dolayısıyla da oradaki çökme hemen yanındaki üniversiteye de yansıdı ve orada da çökme yaşandı.